Arkadaşlar herkese selamlar. Beş İleri kanalından Veysel ben. Bugünkü videomuzda rodajı biten bir Tiguan'ın 1.5 TSI DSG şanzımanlı bir Tiguan'ın ortalama ne kadar yaktığını size göstereceğim. Araç şu anda 3344 kilometrede bir araç. Hatta ekranın poşeti bile duruyor. Bunu ben şöyle çıkartayım. Şimdi buradan kartuşuna basalım. Evet. Şimdi uzun süreli kullanımı görüyorsunuz. 3344 kilometrede ortalama 74 kilometre saat hızla kullanıldı. Bu daha çok uzun yolda kullanıldı bu kilometreye kadar. 100 kilometrede 9.3 litrelik bir değer görünüyor. Biraz yüksek. Bunun etkileri bir, biraz dinamik kullanılması, ikincisi de rodajda olması. Araç normal kullanıcıda, yani rodaj bittikten sonra yaklaşık işte 4000-5000'den sonra tam olarak dengeye oturacaktır. Normal sürüşte 120 sabitlemede yaklaşık olarak 6 litrelerde, 6,5 litrelerde, mevsimsel olarak işte 5,5-6,5 bandında gezecektir. Şehir içine girdikçe de 7,5-8,5 bandına doğru yukarı doğru çıkar. Genelde rodajda işte niye bu kadar çok yakıyor falan gibi sorular soruluyor. Bunlara cevap olarak bu videoyu çekmek istedim. Güzel bir araba, elegance paket, direksiyon ısıtmamız falan da var. Güzel, yani gerçekten alınabilir bir araba. Tam bir aile arabası diyebilirim. Şu an için bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. 1.5 ACT dediğim gibi. Bu araba 9.3 litrelik ilk 3344 kilometrelik sürüş verisini sizlerle paylaştım. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.